Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni açmış olduğum YouTube kanalımın ilk videosunu çekmekteyim. Tabii siz bu arada bu videoyu izlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen ilk başta söylemek istemezdim ama lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü çok düşündüm, çok açmak istedim, tarifler paylaşmak istedim. Bir türlü yapamadım. En sonunda cesaretimi toplayıp kamera karşısına geçip kendi bildiğim tarifleri, maskeleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şansa da bu tarifin kürün sahibi benim arkadaşlar. Tabii ki hani çevremdeki insanlar biliyor benden dolayı. Kullanıyorlar. Olumlu sonuçlar aldılar. Ben de kanalımın ismine Küçük Sırlar adını verdim görmüş olduğunuz üzere. Madem böyle dedim, kendi sırrımı paylaşayım dedim. Yani size bu videoda çok önemli bir sır veriyorum arkadaşlar. Sakın korkmanıza, tereddüt etmenize gerek yok. İki malzeme ve ikisi de çok doğal. Muhakkak deneyin, sonuçlarını alacaksınız diyorum. Bu kür tarifim bikini bölgesinde oluşmuş kararmaların, kötü kokuların, iltihapın, enfeksiyonun, oluşmuş mantarı ya da oluşacak mantarı önlemek için birebir arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Yorumlarda sonuçlarınızı bana iletin diyorum arkadaşlar. Hemen geçelim. Sizleri de yormayayım. İlk video ama sizleri sıkmak istemiyorum. Hemen tarifime geçeyim. Bir olarak ilk önce Hindistan cevizi yağım var. Diğer malzeme ise çay ağacı yağı. Ben ilk önce Hindistan cevizi yağımdan bir tatlı kaşığı dolu dolu alacağım arkadaşlar. Şöyle güzelce ne. Eğer buzdolabında bekletiyorsanız yarım saat önceden çıkarmanız yeterli olacaktır. Markası önemli değil. Evinizde olan malzemeyi değerlendirebilirsiniz. Eğer yoksa ise Life'nin ürünlerini kullanıyorum ben. Gratis de var. Oradan temin edebilirsiniz veya diğer kozmetik satan yerlerden, aktarlardan bulabilirsiniz. Diğeri ise çay ağacı yağı. Burada ise hemen hemen bir çay kaşığına yakın dolusu dolduruyoruz. Siz bunu göz kararıyla da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen karıştırıyoruz. Homojen hale getiriyoruz arkadaşlar. Zaten birbirine karışınca kaşıktan kendini bırakıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi kendini bırakıyor. Şu şekilde. İyice karıştırıyorsunuz. Homojen hale getiriyorsunuz.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki yağı birbirine iyice karıştırıp homojen hale getirdikten sonra uygulamadan önce muhakkak özel bölgenizin temiz olması gerekiyor. Temizleyin, kurulayın ve daha sonradan kürümü uygulayın. En fazla 15 dakika bekleyin. Fazla da bekletmeyin. Bu tarif sabırlı olmayanlar için birebir diyebilirim. Haftada en az 2 kere uygulayın. Eğer gerçekten vaktiniz yoksa bir kere bile uygulamanız sizin için iyi olacaktır. Kararmaların gün geçtikçe açıldığını göreceksiniz ve gerçekten cildinizin temiz olduğunu göreceksiniz. Ve aynı zamanda özel bölgenizin nemini kaybetmemesi için birebirdir arkadaşlar. Pürüzsüz bir cilt elde edeceksiniz. İlk videom bu kadardı arkadaşlar. Size küçük bir sır vererek başladım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.